Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PTT Kart ile Ziraat Bankası ATM'den bakiye nasıl sorgulanır, emekli maaşı nasıl çekilir, sosyal yardım parası nasıl çekilir onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi PTT kartımızı ATM'nin kart bölümüne takıyoruz. Sonrasında açılan ekranda şifremizi girmemizi istiyor.
Lütfen şifrenizi giriniz.
Kart şifremizi girdikten sonra giriş tuşuna basıyoruz. Açılan ekranda öncelikle bakiye sorma butonuna basıyoruz ve devam diyoruz. Evet, kartımıza 1196 TL çekilebilir tutar olduğunu söylüyor. Para çekme bölümüne giriyoruz ve buradaki olan miktarlardan direkt çekebilirsiniz. Ama biz 1190 TL çekeceğimiz için numaramatörden 1190 yazarak giriş tuşuna basıyoruz. Ve ATM bu işlem için sizden ücret tahsis etmeyeceğini söylüyor PTT kart sahiplerinden. Ve işlemimiz gerçekleşiyor. Gerçekleşen işlemimizin sonrasında
Lütfen kartınızı alınız. Lütfen paranızı ekranda gösterildiği gibi para çekme bölmesinin içinden alınız.
izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.